Ya ilahi senden bir dileğim var, kapından sürüp de dara düşürme. Ya ilahi senden bir dileğim var, kapından sürüp de dara düşürme. Ağlıyor kulların alnı secdede, affını ver ya Rab, dara düşürme. Ağlıyor kulların alnı secdede, affını ver ya Rab, dara düşürme.
Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Yüce Rabbimize hamdü senalar olsun ki yine şu başlamış olduğumuz mescit inşaatımızın devamını bizlere nasip eyledi. Rabbimize sonsuz hamdü senalar olsun. Mescit deyip geçmeyelim değerli kardeşlerim. Mescit ve cami bir insandaki kalp mesafesindedir. Bir kalp ne kadar önemliyse Müslüman için mescit ve cami o kadar önemlidir. Onun için Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam buyuruyor ki, dünyada kuş yuvası kadar bir mescit yapana Allah cennette bir köşk ihsan eder, bina eder buyuruyor. Öyle olunca biz de elhamdülillah bu inanç üzere bu çalışmalara başladık. Rabbim sonuna kadar gayret etmeyi, başarmayı bizlere nasip ve müyesser eylesin inşallah.
Kısaca mescidimizin inşaatı ile ilgili bir iki kelime etmek isterim. Şu anda görmüş olduğunuz inşaatımızın ikinci katının betonu atılmaktadır. Diğer taraflar tamamlandı. Şu anda kubbemiz geldi. Kubbemizin bir kısmı da yoldadır. İnşallah en kısa zamanda o da buraya geldikten sonra kubbemizin de yerine monta edilecektir. Böylece kalan diğer inşaat bölümlerine de hızlı bir şekilde devam ediyoruz. Bugüne kadar maddi manevi bize destek veren tüm kardeşlerimizden hak razı olsun. Ve bizden desteklerini kesmemelerini arzu ediyoruz, istiyoruz. Herkes bu konuda biraz hassas olsun inşallah. Amin. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ey yerlerin göklerin sahibi, kainatın ve mükevvenatın yegane halik olan Ulu Allah'ım, bizlere bu güzel hizmeti nasip ettin, sana hamdü senalar olsun. Ya Rabbi, sağlık sıhhat içerisinde bu hizmeti tamamlamayı bizlere nasip eyle ya Rabbi. Ya Rabbi, önümüze çıkan herhangi bir engeli bize tasallut etme ya Rabbi. Yolumuzu aç ya Rabbi. Ya müfettihel ebvab, iftah lena hayrel bab. Ya müfettihel ebvab, iftah lena hayrel bab. Ya Rabbi, sen kapıları açanın en hayırlı kapılarını bize aç ya Rabbi. Elhamdülillah ya Rabbi, azim ve gayret ile bu inşaatı tamamlamayı bizlere nasip eyle. Sana çok hamdü senalar olsun ya Rabbi. El Fatiha. Allahümme salli ala seyyidina ve Allah kabul etsin başkanım.
Allah razı olsun hocam.
Allah utandırmasın inşallah.
İnşallah. Amin.
Angari bu zamanda tamamlayarak içinde namaz kılmayı bizlere nasip eylesin Rabbim.
Amin.
Kullar neler çekmiş nefsin elinden, kurtulmalı evvel ahir dilinden. Kullar neler çekmiş nefsin elinden, kurtulmalı evvel ahir dilinden. Emin eyle ya Rab nefsin şerrinden, kendini bilmeyen hale düşürme. Emin eyle ya Rab nefsin şerrinden, kendini bilmeyen hale düşürme.